Evet, YouTube kanalım için çektiğim ilk video bu. O yüzden tatlı bir heyecan içerisindeyim. İlk videolar olduğu için bazı hatalarım olursa da eğer affınıza sığınıyorum. Konuşmayı seven biri olduğum doğru. Webinarlarıma ya da eğitimlerime katılanlar bunu zaten şahit oluyorlardır. Instagram'ın o bir dakikalık süresi beni biraz engelliyordu açıkçası. YouTube'da biraz daha özgür bir alanım var. Ama bunu sonuna kadar kullanmayacağıma emin olabilirsiniz. Umarım ki ilginizi çekecek olan konularda size hikaye tadında bazı paylaşımlar yapacağım YouTube kanalımda. Herkesin standart söylediği işte kanalıma abone olursanız, işte beğenirseniz gibi standart şeyleri tekrarlıyorum. Evet, kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz bu benim hoşuma gider. Ama bunu yapmak zorunda da değilsiniz. Önemli olan bu videodan faydalanmanız. Çünkü ben bu videoları bir fenomen olmak için değil, sadece daha fazla kişiye erişmek için çekiyorum. Instagram hesabım da aynı şekilde. Zaten hoşunuza giderse takip edersiniz. Yani illaki insanı zaptırapt altına almaya gerek yok, öyle değil mi? Şimdi Sevgililer Günü'ne yaklaşırken pandeminin ilişkilere biraz etkileri üzerine isterseniz konuşalım. Ve buradaki spesifik konumuz da sosyal medya üzerinden ilişki olsun. Bunu birkaç takip ettiğim hesapta gördüm açıkçası. Hatta bir çok değer verdiğim, sevdiğim bir sosyal medya kullanıcısı bir anket yapmıştı. Sosyal medya üzerinden ilişki başlar mı başlamaz mı size göre diye. Anket sonucunda da ezici bir üstünlükte gerçekten başlar seçeneği çıkmıştı. Ben de buna hayret etmiştim açıkçası. Çünkü normalde aslında bazı şeylerin sanallaşmasına alışkınız dünyamızda. Ama ilişki konusunun da sosyal medyaya indirgenmesi biraz beni şaşırtmadı değil. Peki bu sosyal medyada ilişki nasıl başlar? En klasik yöntemlerden birisi şu an Instagram kullanıcılarının arttığını ve Instagram kullanımında çok revaçta olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. En revaçta olan yöntemlerden biri bir story'e bir emoji, bir yazı, bir mesaj atıp oradan bu tanım belki doğru olmayabilir ama olta atmak gibi, phishing derler buna. Normalde aslında dolandırıcıların falan yaptığı bir yöntemdir ama hani en azından o kişiye varlığını göstermek için böyle bir durum, böyle bir story'e mesaj yapılabilir baktığınızda. Bu olabilir. Böyle bir mesajla karşılaşabilirsiniz ya da böyle bir mesaj atan tarafta olabilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de işte ortak tanıdıklar vasıtasıyla işte onun mesela eklediği bir fotoğrafta görüp oradan yazmak. Bu da mümkün. Bu da olabilir. Üçüncü bir yöntem ise işte bir konuşmaya kulak misafiri olup işte onun Instagram hesabını bulmak.
Bu da bir yöntem. Bu da olabilir. Bu biraz daha diğerlerine göre biraz daha korkutucu bir yöntem olabilir ama burada hani bulacak olan kişilere de bu nacizane bir önerim olsun. Bu karşı taraftan biraz itici olarak algılanabilir. Çünkü oradaki sizin hissettiğiniz duygu yoğunluğuyla karşı tarafın size hissettiği duygu yoğunluğu eş değilse eğer, yani bir diğer deyişle eğer karşı taraf sizi bulmasını istemiyorsa, sizin onu bulmasını istemiyorsa o zaman bu çok ters tepen bir yöntem olacaktır ve biraz da itici olabilir. Şimdi seçeneklerimizi gördük. Bunlar. Bir de eskiden tabii Facebook'ta hani bir lise arkadaşı falan şey vardı ama şu an sanırım artık Facebook çok fazla kullanılmıyor gençler arasında diyebilirim. Hani şu anki gözde iletişim aracı Instagram. Şimdi bu durumları teker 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 inceleyelim isterseniz. Hem erkek tarafından hem kadın tarafından. İlk olarak ne demiştik? Story'e mesaj atma. Story'e biri emoji bıraktı ya da mesaj gönderdi. Bu öncelikle hani illaki sizle bir muhabbete başlamak ya da bir ilgi gösterme şeyi değildir. Yani o anda story'niz hoşuna gitmiş olabilir ve o şekilde bir emoji kullanmak olabilir. Bu yüzden bu ilk bu mesaj geldiğinde hemen o kefeye koymanızı önermem. Yani hem kız hem erkek olarak. Erkeklerde çünkü genelde erkekler çok reaksiyon almadıkları için hani bunu biraz daha anlam yükleyebiliyorlar. Ve çok anlam yüklediklerinde de sonra hayal kırıklıkları olabiliyor. Bundan dolayı o basit bir emojiden zaten herhangi bir şey çıkmaz ama emojiyi gönderdi ve baktınız hani siz de konuşmak istiyorsunuz ya da siz de onun hikayesine baktınız, siz de onun hikayesine emoji gönderdiniz ve karşılıklı bir emojileşme durumu söz konusu oldu. Burada buna ilişki diyebilmemiz için insanın bir yüz yüze gelip o kişiyle tanışması, o kişiyi görmesi gerekmekte. Neden? Çünkü normalde insan duyularıyla hareket eden, duygularıyla hareket eden bir varlık ve bizim belli başlı 6 tane duyumuz var aslında. Hani görmek, dokunmak, işitmek gibi. Yani bir kişinin ses tonu videolarda farklı çıkabilir. Videolarda farklı yüz çıkıyor olabilir. Ya da bir kişinin boyunu siz o resimlerden anlayamayabilirsiniz. Ya da bir kişinin size dokunduğu andaki ne hissedeceğiniz videolarda anlaşılan bir şey değildir. Bundan dolayı aranızda bir ilişki aşamasına gelmesi için bu story'den başlayan muhabbetin o aşamaya gelirken yani mutlaka bir görüşme gelir. Çünkü bu bazen şahit oluyorum kendi çevremde ya da danışanlarımdan da aldığım konularda hiç ilişki daha olmadan, yani hiç görüşmeden ilişki başlayıp bitiyor. Yani insanlar sevgili oluyorlar.
Kavga falan ediyorlar böyle hani şey gibi. Ama daha birbirini görmemişler yani sosyal medya üzerinden sadece. Ve ondan sonra ayrılıyorlar. Hani ve <laughs> bunun adına ilişki diyorlar. Bunun adı ilişki değil. Yani evet hani bu sosyal medya üzerinden bir flörtleşme diyebiliriz buna. Ama ilişkinin olabilmesi için en önemli olan şeylerden birisi dediğim gibi sağlıklı bir şekilde pozitif iletişim. Story üzerinden de sadece emoji göndermek olmayabiliyor. Bazen şöyle durumlar da oluyor. Mesela birinin storiesini görüyor bir kişi veya onunla muhabbet etmek için atıyorum diyor ki mesela hani bir yer diyelim paylaşmış. Aa orası işte Kaş'ta şurası değil miydi? Ben de orayı çok severim diyor mesela. Böyle bir mesaj alıyorsanız eğer yine dediğim gibi bu illaki hani bir ilişki başlatma niyeti, bir flört başlatma niyeti olmayabilir ama hani bu biraz daha flörte yakındır. Çünkü insanlar hani kibar olmak için hani biraz daha onu kibarlaştırıp o şekilde söylerler. Böyle bir mesaj alıyorsanız eğer ki o kişiden etkilenmeme gibi durumunuz söz konusuysa ya da bir şans vermek istemiyorsanız direkt net bir şekilde soğuk cevaplarla ona cevap verebilirsiniz. Eğer siz de o kişiyi tanımak istiyorsanız tabii ki mesajın gidişatına göre o kişiye de cevap verebilirsiniz. Burada dikkate alınması gereken önemli bir husus da şu. Bazı insanların gerçekten mesaj kutusu çok dolu oluyor ve bazı insanlar gerçekten çok yoğun mesajlaşıyorlar. Ya da o mesaj kutusuna hiç bakmayabiliyorlar. Ve normalde de siz Instagram'da eğer birini takip etmiyorsanız ya da işte bir iletişiminiz yoksa mesajlarınız istekler diye bir bölüm var. Oraya düşüyor ve senelerce orada kalabiliyor. O yüzden buna da dikkat etmek gerekir. Yani bir kişiye bir mesaj yazmış olabilirsiniz, bir hamle yapmış olabilirsiniz. Bu hamlenizin illaki karşılık görecek diye bir şey yok. Ayrıca zaten bu bir hani oyun değil. Hani kimin kazandığı ya da kimin kaybettiği gibi bir şey. Sadece siz onu tanımak istersiniz. O sizi tanımak istemez. Bu da dünyanın en normal şeyidir. Ya da tam tersi. O sizi tanımak ister ama siz onu tanımak istemezsiniz. Bu da dünyanın en normal şeyidir. Story üzerine etkileşimler böyle özetleyebiliriz. Burada önemli olan şey şu. Bazen insanlar mesela bakıp hani storylerine kim bakmış, kim görmüş, onları mesela detaylı olarak bakabiliyorlar. Burada da eski sevgili faktörü devreye giriyor. İşte eski sevgilinizin storylerine bakarken nasıl yakalanmazsınız? İşte fake hesaplar vesaire. Bu da ayrı bir videonun konusu olabilir aslında. Çünkü ilişki başlatma üzerine yani konuşuyoruz şu anda. Bir ayrı videoda da ona da değinebilirim ama kısaca şöyle özetleyeyim. Bu tarz şeylere çok fazla, sosyal medya üzerinde olan şeylere çok fazla anlam yüklemeye gerek yok. Çünkü orada siz aslında kişinin olmak istediği ya da size yansıttığı tarafını görüyorsunuz. O kişi gerçekten öyle biri mi değil mi? Bunu ancak onunla konuşarak, iletişim kurarak ve bazı ispatlar alarak ondan öğrenebilirsiniz.
Onun dışında herkes istediği gibi kendisini sosyal medyada gösterebilir. Sosyal medyada kimse ağlarken ya da işte morali çok bozukken fotoğraflarını paylaşmaz. Hani çok ciddi bir şey olmadıkça ya da işte hastanedeyken vesaireyken hani öyle bandır bandır şey yapmaz, paylaşmaz. Normalde genelde mutlu anlarını, iyi hissettiği anları, resimlerin bile 10 tane 15 tane fotoğraf çeker mesela insanlar. Hani hangisinin en güzel çıkıyorsa onu paylaşmaya çalışır. O yüzden bu sanal dünyaya gerektiğinden fazla çok anlam yüklemenizi önermem. Aksi takdirde üzülen siz olursunuz. Ama bir özellikle pandeminin olduğu şu günlerde hani bir flört başlatmak gibi görüldüğünde, evet, flörtleşmeye başlamak için baktığınızda bu kullanılabilir. Ama eğer ki hani karşı taraf sizden de bir şey istemiyorsa ya da bir flörtleşmek istemiyorsa sizinle, o zaman da ısrar etmenizin herhangi bir anlamı yok bana göre. Diğer konumuzsa ne demiştik? Arkadaşlarıyla çekildiği fotoğraflardan arkadaşlarını görüp ya da işte bazıları var mesela, kız arkadaşlarının takipçilerine şöyle bir bakıyor. Hani orada gizli hesapsa eğer öyle profil resminden seçtiği kadarıyla, gizli hesap değilse fotolarına bakıp falan arkadaşıyla ondan sonra ya bununla tanıştırır mısın beni falan gibi muhabbetler olabiliyor. Bu normalde insan sosyalleşme ihtiyacı duyan bir varlıktır. Ve normalde de bu aslında ülkemizde biraz abartılıyor bana göre. Yani bir insanın bir insanla medeni sınırlar dahilinde tanışmak istemesi gayet normal bir olgu. Ve bir insanın bir insanı beğenmesi de gayet normal bir olgu. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Dışarıda bir kafede, bir restoranda ya da sokakta bu insanı gördüğünüzde neler söyleyebilecek cesaretiniz varsa işte sosyal medyada da o insana ancak onları söyleyebilirsiniz. Ne fazlası ne eksiği. Çünkü bazı insanlar sosyal medyanın sanal olmasından dolayı gereksizce bir cesaret hissediyorlar kendilerinde ve normalde aslında bir hani kadına söylenmeyecek, söylenmemesi gereken şeyleri söyleyebiliyorlar. Ya da bir tanışma cümlesi olarak normal sokakta bir insana söyleyemeyeceği bir tanışma cümlesini sosyal medyada bir kadına söyleyebiliyor. Bu medeni bir tanışma yöntemi değil. Eğer böyle bir yöntem uyguluyorsanız bir tedavi görmeniz ya da bu davranış biçimini en kısa sürede değiştirmeniz sizin için önemli olacaktır. Çünkü sağlıklı bir davranış değildir. Birincisi bu. İkincisi de konumuza dönecek olursak normal bir insanın arkadaşını görüp beğenmesi ya da ben bu kişiden hoşlandım vesaire falan gibi şeyler söylemesi, bunlar dediğim gibi normal olan şeyler. Çünkü flörtleşmelerde ya da ilişkiye başladığınızda siz ya da karşı taraf bir hamle yaparsınız.
O hamleye karşılık geliyorsa eğer insanlar birbirini tanımaya başlar. Tanımaya başladıktan sonra da ilişkinin adı konur ve daha sonra da ilişki nereye gidiyor, nereye gitmiyor bunlar ortaya çıkar. Ama bir insanla bir iletişim kurduğunuz zaman başlayabilir, flörtleşmeniz başlayabilir ama istediğiniz gibi olmaz ya da o insanın istediği gibi olmaz. O zaman da onu da bitirmeyi ya da geri çekilmeyi bilmek gerekir. Bu durumda ısrarcı olmanın kimseye bir faydası olmaz. Ayrıca yine burada da her ne kadar o arkadaşlar da ortak olsa, birbirlerini de tanıyor olmuş olsalar, sağlıklı bir ilişkinin olması için dediğim gibi mutlaka bir görüşme gerekecektir. Şu anda pandemiden dolayı zaten hani bu görüşmeler, işte kafeler kapalı, işte restoranlar kapalı, hani insanların da sokakta, parklarda buluşacak durumları olmayabiliyor gibi. O zaman da bu durumu biraz daha askıya alabilirsiniz. Biraz daha yavaş tempoyla gidebilirsiniz. Ama hani sosyal medya üzerinden ilişkiye başlayıp ve o ilişkiye de sadece sosyal medya üzerinden devam ediyor olmak sadece bunu sanallaştırmaya yarar. Yani sizin ilişki anlamındaki duygu durumunuza çok büyük bir katkısı olmaz diyebilirim. Sadece yalnız hissetmezsiniz. İşte pandemide arayacak biriniz olur, görüşecek biriniz olur vesaire. Bu da insan için iyidir. Dediğim gibi insan sosyal bir varlıktır. Ama buna bir ilişki demek çok mümkün değildir. Son olarak da işte bu kulak misafiri olup ya da işte yolda görüp ya da ismini duyup vesaire vesaire gibi durumlar ile sosyal medyadan ekleme konusu. Bu dediğim gibi biraz ürkütücü gelebiliyor. Çünkü burada kişinin şeyi yok. Yani ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü kişiyle hiçbir kontağınız yok. Ve hiçbir kontağınız olmayan bir kişi için aslında çok aşırı bir çaba sarf etmiş oluyorsunuz. Ve o aşırı çaba sarf ettiğiniz zaman da siz aslında ilişkiye o kişiden önce hazır olmuş oluyorsunuz. Ve o kişiyle de tanıştığınızda siz aslında ilişki başlama konusunda birkaç adım daha önde oluyorsunuz. Ve ilişkiye daha başlamaya hazırsınız. Ve o kişi eğer bir ilişki başlamaya hazır değilse de bu sefer de gene olumsuz durumlar söz konusu olabiliyor. Burada da önemli olan şey bırakmayı nerede bırakacağınızı bilmek ve nerede kiminle nasıl iletişim kuracağınızı bilmek. Yani eğer yolda birini gördüyseniz ve ondan hoşlandıysanız, yani o kişiye gidip hani normal dediğim gibi medeni bir şekilde ben seni gördüm beğendim gibi bir davranışla merhaba tanışabilir miyiz ya da ben seni gördüm beğendim gibi bir davranışla yaklaşabilirsiniz. Zaten bir kişiyi eğer beğendiyseniz onun bazı hareketlerinden, işte size bakışından vesaireden bunu anlarsınız. Yani kafede ya da restoranda oturuyordur, size bakıyordur.
Gülümsüyordur vesaire gibi. Oraya gittiğinizde ve konuştuğunuzda hani daha rahat sonuç almış olabilirsiniz. Ama bazen şöyle durumlar oluyor. Mesela metrobüste giderken işte karşı karşıya koltuklarda oturuyorsunuz mesela. Zaten karşıya bakıyor yani insan. Hani başka bakacak bir yer yok. Hani o kişi de orada üstüne alınabiliyor bu sefer hani karşıya baktığında. İşte ben mesela çok görüyorum orada. Yani insanlar hani önlerine bakmamak için şöyle eğiliyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Camdan bakıyorlar. Şu kulaklık müzik dinliyorlar vesaire. Bazıları mesela şey yapıyor. Yani sosyal medya hesabını işte görüyor. Bir şey yapıyor. Ya da arkadaşlıkta konuşuyor, ismini duyuyor. Oradan duyuyor, ekliyor vesaire. Yani bu biraz sizi itici gösterir. Bir ilişki hani başlayacağı varsa da hani bu tarz tavırdan dolayı hani başlamayabilir. Ben çevremde açıkçası duymadım öyle bir olay. Hani benim yıllar önce şöyle bir başıma bir olay gelmişti. Otobüste giderken Taksim Florya otobüsüydü. Kalktı otobüs. Ömer Hayyam'ın orada falan bir tane kız bindi ve şey böyle ayakta duruyor ve zorlanıyor falan. Ben de kalktım, yer verdim kıza. İşte kız oturdu, arkadaşım var benim yanımda. İşte böyle üçümüz gidiyoruz. Sonra muhabbet etmeye başladık doğal olarak. İşte ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan gibi. Hani yol uzun. Florya'ya gidene kadar konuştuk. Daha sonra telefon alışverişimiz oldu. Daha sonra da görüştük mesela. Görüşmeye devam ettik. Hani baktığınızda. Bu tarz bir başlama sizin o kızı sosyal medya üzerinden bulup eklemeniz ve mesaj atmanız üzerinden yapılan başlamadan açıkçası daha normal bir başlangıçtır. Çünkü orada işte dediğim gibi bir yabancıların overreacted dediği, yani aşırı yüklenme diye belki çevrilebilir. Aşırı yüklenme dediği durum söz konusu olur. Sizin aşırı bir çabanız, aşırı uğraşınız, aşırı duygusal beklentiniz. Karşı taraf bu belki de sizin suratınızı bile hatırlamıyor aslında. Siz ona mesaj gönderiyorsunuz ama hani belki de suratınızı bile hatırlamıyor. Bu yüzden eğer böyle bir durumda karşılaşıyorsanız tüm cesaretinizi toplayıp gidip konuşun. Normal medeni insanlar zaten böyle yapar. Böyle olması gerekir. Zaten o kişi de bir şey istemiyorsa eğer size zaten bunu söyler. İstiyorsa da eğer zaten aranızda bir şey canlı olarak en azından başlamış olur. Bazıları mesela şey var, hani kartlarını falan verenler şeyler var falan böyle. Hani minibüste falan böyle şey yapıyor, kızın önüne kartını atıyor falan. Hani öyle bir şey o %90 ihtimalle hani ben bunun karşılık göreceğini düşünmüyorum. Böyle dediğim gibi şahit olduğum bir olay yok. Eğer varsa siz de <laughs> yorumlarda yazabilirsiniz. Bu tarz bir sosyal medya ilişkisini ben çok onaylamıyorum. Ama şöyle olur, yani iki kişi atıyorum yazlıktan arkadaşlardır vesairedir. Hani ismini bulmuştur, soy ismini bulmuştur. Hani onların bir geçmişi vardır, biliyordur, tanıyordur vesaire. Oradan bulup hani ekleşir. Orada bir şey yok ama metrobüste gördüğüm bir insanın Hasbelkader ismini soy ismini öğrenip onu da daha sonra gidip sosyal medyadan ekleyip merhaba tanışabilir miyiz yazmak yani bana göre çok hoş bir şey durum değil. Yani yanlışsam lütfen dediğim gibi yorumlarda bunu düzeltin. Eğer ki zaten bir şey varsa o hani tanışma esnasında o sizi belli eder diye düşünüyorum. İlk videomdu. Çok uzun tutmamaya çalıştım bu yüzden. Diğer videolarımda sizlerle birlikte olacağım.
Kanalıma abone olmayı <laughs> ve beğeni yapmayı videoya unutmayın diyeyim.
Umarım ki ilginizi çeken bir konu olmuştur. Değinmemi istediğiniz konular varsa da eğer yorumlarda bana yazabilirsiniz.
Klasiktir, adeti bozmamak lazım.
Görüşmek üzere. Esen kalın.